Efendim izleyicilerimizden samimiyetle alkışlamaya hazır pek çok mesaj geliyor. Böyle olduklarına, samimiyetle alkışlamaya hazır olduklarına dair. Ve onların çoğu efendim harita kadastro teknikerlerinden, 60 bin atama bekleyen öğretmenlerden, ameliyathane teknikerlerinden, maden mühendislerinden atama bekliyor onlar da. Kadroların artışını bekliyorlar. Dolayısıyla onlar samimiyetle alkışlamaya hazırlar. Aynı zamanda EYT'liler elbette pek çok mesaj gönderiyorlar. Ve şimdi biz geçelim. Biliyorsunuz gıda fiyatları, gıda kuyrukları tartışma konusu bir yandan. Bu tartışma bir çeşit atışmaya da dönüştü. O atışmanın tarafları Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında. Sayın Kılıçdaroğlu ve partisi Rastgele isimli bir video çekti. Neden? Çünkü Sayın Erdoğan dedi ki ya sokaklara çıkıp rastgele bir takım görüntüler çekiliyor. Buradan da kuyruklar var zannediliyor. Bunlar öyle değil aslında dedi. CHP'nin videosunda da rastgele ismini görüyoruz.
Ya millet aç, millet sefil. Açım diyor ya, açım, aç. Açım diyor. Nerede söylüyor? 21. yüzyılın Türkiye'sinde söylüyor.
CHP cenahı aynı yüzsüzlüğü sokaklarda rastgele çekilen fotoğraf kareleri üzerinden milletimizi karamsarlığa sürüklemeye çalışarak da sergiliyor.
Tabii saraydan baktığınızda bu fotoğraflar size gerçek gibi gelmeyebilir. Biliniz ki bu yürek sızlatan görüntüler yönetemediğiniz ülkenin herhangi bir sokağında rast gelebileceğiniz fotoğraflardır.
Muhalefetin akşam pazarından yiyecek toplayanları -4 derecede ucuz elma, halk ekmek büfelerinde 1 liralık ekmek kuyruklarını göstererek ortaya koyduğu yoksulluk tablosuna Cumhurbaşkanı Erdoğan rastgele çekilen kareler dedi. CHP hem sözlü hem de kliple yanıt verdi. Rastgele başlıklı kliple.
Belki birkaç gün sonra işletme iş yapmaz ise dükkanı komple kapatacağız.
Evimize ekmek almaya para bile bulamıyoruz şu anda, zor durumdayız.
Vatandaşın bir ekmek parasına muhtaç hale düşmesi. Evet. Asıl sorun o. Bir esnaf dedi ki eve ekmek götüremiyoruz dedi. O da abartma falan dedi. Ekmeği birkaç kuruş ucuz alayım diye niye insanlar kuyruğa girsin? Demek ki o kaygı var mı memlekette? Evet.
İstanbul'da yarı fiyatına 1 liraya ekmek için halk ekmek kuyruğunda bekleyen vatandaş. Kayseri'de ucuz elma kuyruğu. Muhalefet yoksulluk üzerinden eleştiriyor iktidarı en çok da.
Benim Anadolu'daki vatandaşım konteynerlardan evine çöp rızık toplayıp götürüyorsa, pazarlarının artıklarını toplayıp evlerine götürüyorsa, yandım Allah diyorsa bu hale Türkiye'yi kim getirdi?
Sokaklarda rastgele çekilen fotoğraf kareleri üzerinden.
Nasıl yapacağız? Vergimizi nasıl ödeyeceğiz?
Dediler elektriği kesme yok. Recep Tayyip Erdoğan kendisi dedi.
Herkes bekliyor. Neyi bekliyor? Herkes sandığı bekliyor. Sandığı koyun diyorlar önümüze.
Haziran 2023'ten önce böyle bir erken seçim filan falan söz konusu değildir. Bir defa Oturmuş demokrasilerde aklınıza estiği zaman bir erken seçime gidilmez.
Muhalefet ekonomik tablo üzerinden sandığı işaret ederken Cumhurbaşkanı bir kez daha erken seçim yok dedi.
Peki acaba restoranlar ve kafeler açılıyor mu?
Restoran işletmeciliği konusu ise kabine toplantımızda inşallah bunun değerlendirmesini yeniden ele alacağız. Çünkü endişelerimiz var. Elimize gelen verilere bakarız. O verilere göre de gerekirse bir esneme yapılabilir.
Aylardır müşteri kabul edemiyor restoranlar. Koronavirüs nedeniyle yasak. Paket servisle de geçinemiyor esnaf. Vaka sayıları gerileyince restoranlardan, kafelerden yasak kalksın çağrıları yükselmeye başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısını işaret etti. Net konuşmaktan kaçındı. Muhalefetse esnaf ziyaretlerine ara vermedi.
Maalesef her ne kadar sıkı tutacağız diyorlarsa da daha önce de bunlar söylendi. Maalesef sıkı tutulmuyor. Şu anda başarılı bir süreç var. Bu başarılı süreci tekrar tersine çevirmek, böyle bir şeyin altına girmek istemiyoruz. O riski almak istemiyoruz.
Devlet yani diyelim ki iş yerini kapatan esnafın yanında değilse, işsiz bıraktığı kişinin yanında değilse o devlet sosyal devlet değildir.
Biz kahveciyiz. 16 Mart'ta kahvehanelerimiz kapandı biz. Bir yıldır kiramız duruyor. Hiç ödemedim. Ya ödeyemedim daha doğrusu. 2020 yılı tamamen kapalı geçti. Devlet o 2020'nin vergisini bizden yine de alacak. Şimdiye kadar hiç yardım almadım.
6 aydır kapalıyız. Yani yılın yarısını yattık, yılın yarısında çalıştık. Kiralarımızı ödedik, vergilerimizi ödedik ve bize derdimiz ve şikayetimiz sorulmuyor.
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu Kırşehir'de sordu esnafa derdini. Boş bir kasaya oturdu, dinledi, not aldı. Gelecek Partisi lideri ise İstanbul'daydı. Muhalefet esnafın nabzını sokakta tuttu.
Biz konuştukça düzelecekler. Düzelmezse kusura bakmasın. Ben Allah'a hesap vereceğim. Tayyip Bey'e veya Ali Bey'e, Veli Bey'e değil.
Evlerimiz kira, bankalara borcumuz var.
Hepimizin sorunu çok büyük. İş yapamıyoruz ama her gün düzenli olarak vergimizi ödüyoruz, kiramızı ödüyoruz, elektriğimizi ödüyoruz ama iş yapamaz hale geldik.
Ödemeleri devam ediyor esnafın, geliri ise yok. Kırşehir'de abdallarla da bir araya geldi Kılıçdaroğlu.
Anlat bakalım. Biz hiç iyi değilim başkanım. Biz müzisyen insanlarız. İşimiz yok, gücümüz yok. Evet. Düğün çalamıyor, bir şey yapamıyor. Devlet bakmıyor.
Abdal abdallıktan çık, çok özür dilerim. Bizler vallahi billahi perişanız.
Kısıtlamaların esneyebilmesi için acele edilmeyeceğinin sinyalini verdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. TESK Başkanı Bendevi Palandöken'le görüştü. Palandöken esnafın taleplerini sıraladı. Ne kadarı hayata geçecek belli değil. Esnafsa ayakta durabilmekte zorlanıyor.
Elektrik gelmiş 250 milyon, doğal gelmiş 850 milyon.
54 yılımı verdim buraya.
Evet. İdare ediyoruz da pek tadı yok piyasada.
Tadı yok.